Cevat Fehmi Başkut 1905 yılında Edirne'de doğdu. Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosuna en çok oyun kazandıran isimdir. Yazar ve gazetecidir. 1928'de başladığı gazeteciliği 35 yıl devam ettirmiştir. Ayrıca Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı ve Türk Tiyatro Yazarları Derneği Başkanlığı yapmıştır. 1971 yılında İstanbul'da hayatını kaybetmiştir. Gazetecilikten edindiği deneyim ve birikim ve Muhsin Ertuğrul'un yönlendirmesiyle tiyatroya yönelmiş, tiyatro yazarlığı ile ön plana çıkmıştır. Oyunları büyük ilgi görmüş, tiyatronun geniş halk kesimleri tarafından benimsenmesinde önemli rol oynamıştır. İlk oyunu 1942-43 sezonunda İstanbul Şehir Tiyatroları'nda sahnelenmiştir. Eserlerinde Cumhuriyet'ten sonra ortaya çıkan toplumsal değişimleri mizahi unsurlar kullanarak anlatmıştır. Cevat Fehmi Başkut Küçük Şehir adlı oyunuyla İnönü Tiyatro Armağanı'nı kazanmış. Paydos yurt dışında profesyonel sahnelerde oynanan ilk Türk piyesidir. Atina'da 65 kez sahneye konmuştur. Buzlar Çözülmeden Deli Deli Küpeli adıyla sinemaya uyarlanmış. Başrolünü Kemal Sunal'ın oynadığı filmde yolları kardan kapanan bir Anadolu kasabasını delilerin akıllılardan daha iyi yönetmesi anlatılmıştır. Cevat Fehmi eserlerinde tiyatro aracılığı ile topluma bir ayna tutmayı amaçlamıştır. Sosyal adalet ilkesine uymayan insan ilişkileri, Batı'nın yanlış anlaşılması, ticari yolsuzluklar, vurgunculuk, çıkar kavgası, kara borsa, yönetim bozuklukları, parti çekişmeleri, siyasetin çirkin oyunları, bozuk aile ilişkileri, ahlak yapısının bozulması eserlerinde ele aldığı konulardır. Eserleri geniş bir toplum panoraması niteliğindedir. Küçük Şehir, Paydos, Buzlar Çözülmeden, Hacı Yatmaz, Hacı Kaptan, Dostlar Cevat Fehmi'nin öne çıkan eserlerdir.